أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, Suretün Neml sekseninci ayet-i cellenin tefsirinden devam ediyoruz. İnneke la tusmi'ul mevta. Ey la tusmi'ul kuffare. Ha, sen ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onlara işittiremezsin. Mevta ölüler. Ha, zikri müşebbehu bihi terk-i müşebbeh bak. Yani kafirleri ölülere benzetiyor. Ha, ölüler gibi sen onlara bir şey işittiremezsin. La tusmi'ul kuffare. Neyi işittiremezsin? Bak birinci mef'ul mahzuf, yani la tusmi'ul e, vaaze ve nasihate vel hakka el mevta. İkinci mef'ul. Mevta ikinci mef'ul. Hakkı, nasihati onlara duyuramazsın. İşittiremezsin. Niye? Literkihim tedebbure vel itibar. Onlar tedebbür, yani düşünce, düşünmeyi ve ibret almayı terk ettikleri için fehum kel mevta. Ölüler gibidirler bak. La hisse lehum ve la akle. Ne hisleri var, ne akılları var. Ne, ne söyle. His <coughs> ölü. His yani e, his bile etmiyor. Yani hayvan, hayvanlardan daha aşağı. Hayvanlara seslendiğin zaman bari hayvan anlar yani. Yani yüksel, bağırdığın zaman hayvana ses gider, yolunu değiştirir mesela. Ve la tusmi'u summe du'a iza vellev mudbirin. Ha, bunu ikinci bir defa, bu defa sağırlara benzetiyor. Ve la tusmi'u işittirmezsin, işittiremezsin. Es-summe, sum cem asam. Sağırlara dua sesini, nidanı, nida, dua, çağırma, çağrıyı işittiremezsin. İzâ vellev arkalarını döndüklerinde mudbirin, yani tam arkalarını dönüp uzaklaştırdıklar, uzaklaştıklarında zaten duymuyorlar. Bir de arkasını dönüp he, uzaklaştığında haydi hay, haydi hay. Ve la tusmi'um duaeke ve nidaake. Sen onlara işitiremezsin duanı, çağrını. İzâ zekkertehum billah. Onları Allah'la Allah'a onlara Allah'a onlara hatırlattığın zaman. Ev da'avtehum ilel iman. Onları imana davet ettiğin zaman. Li'ennehum kessum. Onlar sağırlar gibi. Ellezîne fî âdâni makrun. Kulaklarında ağırlık olan, kulaklarında perde olan. Felâ yestecibûne felâ yestecibûne duâe. Onlar duaya icabet etmezler, çağrıya. La siyema hele hele özellikle izâ tevellev anke mu'ridin.
Bir de sen arkasını dönüp i'raz, yüz çevirdikleri zaman fe innel asamme izâ tevella mudbiren. Ha, çünkü sağır bir insan izâ tevella arkasını döndüğü zaman mudbiren, ha, arkasını dönerek sümme nâdeyte onu nida edersen kâne eb'ade anis sema. Ha, o zaman işitmekten çok daha uzak olur. Haysu çünkü indamme eklenmiş oluyor ila samamihi, ha, onun e, söyle, sağırlığına bu'dul mesafe, bir de mesafe uzaklığı da eklenmiş olur. Sağırdı zaten işitmiyordu. Bir de mesafe uzaklığı da eklendi. Hayda hay işitmez. Ve ma ente bihadil umi an dalaletim. Allah, bir de onları körlere benzetiyor. Sen yani, umi, umi cem ama körleri, körleri hidayet et, edemezsin. Yani onlara yol gösteremezsin dalaletten, sapla, saplantılarından. Yani yanlış yoldan onları do- doğru yola hidayet edemezsin. Ve leyse bivus'ike, sen gücünde değil. Ya eyyüher Resul en tasife umyel kulub, kalpleri ama olanların kalbini an küfrihim ve dalaletihim, onların küfür ve dalaletlerinden çeviremezsin kalpleri ama. Burada da yine istiare var, te teşbih. Ha, o kafirler ama olan amalara benzetilmiştir. Zikr müşebbe, terk müşebbe. İnneke in in tusmi'u, ha in tusmi'u inen nafiye. İşittirmezsin illa men yu'min bi ayatina. Ha, ayetlerimize iman eden ne? Fehum müslimun, bir de iman eden, kalbinde iman eden ve Müslüman ameliyle ne söyle salih amel yapan, yani ya teslimiyet gösteren. İmma tusmi'u, ha, sen işittiremezsin sema'a tedebburin ve ifham. Ha, ya düşün, düşünme ve anlama ve kavrama işitmesini illel müminin, müminlere işittirirsin. Ve la yestecibu li davetike, sen dua, davetine icabet etmez illa ehlül iman. Ve humullezine, o kimlerdir? İnkadu, ha, boyun eğmişler ve eslemu, teslim etmişler, vücuham yüzlerini Rahman, Rahman'a teslim etmişler yüzlerini, Allah'ın emirlerine teslim olmuşlar. Ha. Şebbehe Teala, Allah-u Teala benzetmiş men la yesma'u ve la ya'kilu bil mevt. Ha. İşitmeyen ve düşünmeyenleri ölülere benzetmiş. Yani o kafirler ki ne söyleyeyim, vaazın nasihati işitmezler ve düşünmezler, ölüler gibidir. Neyde? Fi ennehum la yesma'une. İşte aynı ölüler gibi, yani on neyinde? Yani işitme, işitmemekte, işitmemekte. Ve in kanu ahyan, diri de olsalar onlar ölüdür. Sümme şebbehum saniyen, ikinci bir defa benzetmiş bir summi körlere ve bil ummi, pardon, summi sağırlara benzetmiş ve bil ummi körlere ve in kanu selimil havas.
Havasları, hisleri sağlam da olsa, yani duyu organları, yani gözleri, kulakları sağlam da olsa sanki onlar evet sağlam ama iş görmüyor. Ha, kör gibidirler, sağır gibi. Ve ekkede ademe sema'ihim bi kavlihi, ekkede tekit kuvvetli yapmış onların işitmemesini bi kavli izâ vellev mudbirin. Ha, arkalarını döndükleri zaman ennel asamme, sağır insan izâ edbere, arkasını döndüğü zaman zade zade samamuhu, onun sağırlığı artar. Ev ademu semaihi bil külliye. Ya sağırlığı artar veya tamamen işitmez. Vel garadu minel ayeti enne haulâil kuffâre kel mevta. Gaye ayetten bu kafirler ölüler gibidirler. Ha, bir defa ölü. Ve kessummi, sağırlar gibidirler. Ve kel ummi, körler gibidirler. La yefhamun, anlamazlar. Ve la yesmaun, işitmezler. Ve la yubsun, gözmezler. Ve la yeltefitune ile şeyin mined delail kevniyye. Ha, yani bunların gözleri de yok, kulakları da yok. Ha, bir de söyle akılları da yok. Ha. Ne, gö ne görürler, ne işitirler, ne anlarlar. Ve la yeltefitune ila şeyin mined delail kevniyye evil ayatil Kur'aniyye. İltifat etmezler, bakmazlar. Kainatın delilleri, kainattaki olan deliller, yani kainat mesela e, kitabı, kainat kitabı, ha, görünen deliller. Ha, bir de evli ayat-ı Kur'an okunan deliller. Ha, Kur'an okunan delildir. Ha, ondan sonra kainat görünen delildir. Görünen kitaptır. Ha, kainat kitabını e, ne bakmazlar. Kainat kitabındaki o ibretli o tabloları görmezler, görmezlikten gelirler. Kur'an ayetlerini işitmezler, mesela düşünmezler. Ve izâ vaka'al kavlu aleyhim hâzâ beyanun limâ yekûnu beyne yedeyse, ileride olacak. Ma yekûnu olacak beyne yedeyse kıyametten önce. Ey ve izâ karube nuzul azab, azabın inmesi yakın olduğu zaman ve meci'ul kıyamet, kıyametin gelmesi yakın olduğu zaman ve hane geldiği zaman vaktu azabül kuffar, kafirlerin azabının zamanı geldiği zaman ahrecna lehum, yani o kıyametten önceki durumda, evet kıyametin büyük alametlerinden birisi ahracna lehum, onlar için çıkaracağız dabbete minel ard, yerden bir dabbe, bir canlı bir e, mahluk, canlı bir mahluk, yani bir hayvan, tükellimum, onlara konuşacak. Ennen nase kanu bi ayatina la yuqinun, bunu konuşacak. İşte o insanlar Allah'ın ayetlerine iman etmiyorlar diye. Ey ahracna lil kuffari hadil ayetel kebire, kafirler için bu büyük alameti çıkaracağız ki dabbetel ard.
Ki dabetül ardır. Tukellimun nase, insanlarla konuşacak. <clears throat> Ve tunazirum, onlarla tartışacak. Ve tekulu, diyecek min cümleti kelamiha, onun konuşmalarının bir kısmı budur. Ela lanetullahi ale zalimin, böyle diyecek. Allah'ın laneti zalimler üzerine olsun. Zalim yani kafirdir esas. En büyük zalim vel kafirune humuz zalimun. Ha. Ellezine la yusaddikune ve la yu'minun bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini ne iman etmezler, tasdik etmezler. Ve hurucu dabbe, dabetül ardın çıkması min eşrati sa'a, kıyametin alametlerindendir. Fe fil hadisi şerif geçiyor. La tekumus saatu, kıyamet kopmaz. Hatta terav, ta ki görünceye kadar aşre ayatin, on ayetleri görünceye kadar ve adde minha, ondan saymış tulu eşşemsi min mağribiha, güneşin doğmasını min mağribiha batıdan ve huruca dabbe, dabetül ardın çıkmasını, el hadise, yani ikra'il hadise ila ahiriha, el hadise. Kâle İbn Kesir, hadi dabbetu tehrucu, çıkacak fi ahir zaman, ahir zamanda inde fesadin nas, insanlar tam bozuldukları zaman ve terkihim evamirallah, Allah'ın emirlerini terk ettikleri zaman ve tebdilihim eddinel hakka, hak olan dinleri değiştirdik, değiştirdikleri, değiştirdikleri zaman fetukellimun nase, insanlarla konuşacak ve tuhatibuhum muhatabeten, onlarla aynen nasıl söyle açık açık konuşacak, yani, yani hiç e, yani şeysiz, e, sansürsüz, yani açık bir şekilde. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma tukellimuhum kelamen, onlarla öyle konuşacak, yani onlarla konuşacak, yani bayağı konuşacak yani. Fetekul lehum, diyecek innen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinun, İnsanlar Allah'ın ayetlerine inanmıyorlardı. Ve ruye enne hurucaha, onun çıkması hine yenkati'ul hayr, bak artık hayır kesileceği zaman ve la yu'meru bi ma'ruf, emri ma'ruf yapılmadığı zaman ve la yunha anil münker, münkerden nehy edilmediği zaman ve la yebqa munibun ve la taib, munib Allah'a dönen ve tevbe eden kimse kalmayacak. Ve ayetun hasatun harikatun ade, özel bir ayettir, özel bir alamettir. Ha, harikatun ade, adetin yırtan yani he? Adeti delen he, bir ayettir. Yani olağanüstü, olağanüstü. Sümme zekere Teala ba'de meşahidil kıyame, kıyametin bazı sahnelerini. Fekale subhanehu ve yevme nahşuru min kulli ümmetin feccen, ey vezkur yevme, ha. Demek yevme Mef'ulü bihidir fiili mukadder. Uzkur an o günü ki o öyle bir gün ki necme'ul hisab vel ikab. Ha, hesab ve ikab için, azab için toplayacağız min kulli ümmeti minel umem cemaaten ve zümre. Her ümmetten bir cemaat, ha, bir zümre cem edeceğiz ki mimmen yukeddibu bi ayatina ya. Her ümmetten bir cemaat ki bizim ayetlerimizi tekzip edenlerden, minel cahidinel mukezzibine bi ayatina. Ha, o işte o, o, o inkar eden, ayetlerimizi tekzip eden ve Resulüne Resullerimizi tekzip edenleri toplayacağız. Ha, her bir ümmetten bir cemaat ki tekzip edenlerden toplayacağız. Fehum yuzaun, fehum yucmaun. Onlar cem edilecek, toplanacak. Sümme yusakune sevkan, sürülecek, sürülecek. Kema tusakul en'am, hayvanlar sürüldüğü gibi sürülecek. Ve yuhbesu evveluhum ala ahirim. Yuhbesu bekletilecek. Baştakiler sonrakiler için. Yani hayvanlar öyle. Sürünün önünü, önünü söyle tutuyorsun, arkası ulaşması için yani ha. Aynı hayvan muamelesi görülecek. Hatta yetelahaku birbirine ulaşıncaya kadar ve yeçtemi'u toplanıncaya kadar hatta idâ ca'u ha. Hatta Allah'ın huzuruna gelinceye kadar kal Allah azze ve cel bizzat ekezzebtum bi ayati ayetlerimi tekzip ettiniz değil mi? İstifham söyle takriridir, tevbihidir. Ve lem tuhitu biha ilma ayetlerimi düşünmediniz, ayetlerimi taşınmadınız, ayetlerim için kafa yormadınız. Ha, değil mi? Hatta idâ hadaru mevkifel hesab ve sual. Ha, hesab ve sual makamına, o, ortamına o, o, hazır oluncaya kadar kâle lehum teâlâ Allah azze ve celle muvebbihan ve mukarriyan. Onları kınayarak ve azarlayarak ekezzebtum bi ayatini ayati el munezzeleti ala rusuli o ayetlerim ki Resullerim üzerine inen ayetleri tekzip ettiniz değil mi? Min gayri fikrin ve la raviyetin düşünmeden, taşınmadan hemen inkar ettiniz. Ve la nazarin hiçbir nazar etmeden düşün, düşünmek ki yuaddi ila ihatetil ilmi bi kunha. O nazar ki yuaddi ulaştıracak ila ihatetil ilmi bi kunha ayetlerin hakikatini mesela kuşatmaya, ayetlerin hakikatini kavramaya vesile olan nazar da yapmadınız. O marifeti sıdkı ve doğruluğunu, doğru, doğruluğunu tanımak için bir nazar yapmadınız. Amma za kuntum ta'melun. Yahu siz ne yaptınız dünyada? Sizin işiniz neydi?
Yani eyye şeyin kuntum, ya dünyada ne yapıyordunuz? Yani Allah'ın ayetlerini de bile düşünmüyordunuz, ibret almıyordunuz, kendinize çeki düzen vermiyordunuz. Dünyada ne yaptınız? Amma za kuntum ta'melun, dünyada ne yaptınız? Takri'un ve tevbihun ahar. Ayrı bir azarlama, ayrı bir kınama. Ey eyye şeyin kuntum ta'melûnehu fid dünya. Ha, o dünyada ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz siz dünyada? Vebbehahum evvelen, önce onları vebbehahum kınamış bir kavli ekezzebtum bi ayati. Ayetlerimi tekzip ettiniz değil mi? Sümme adrabe anhu, ondan vazgeçti ile istifhami takrir ve tebkid. İstifhami takrir, onları ikrar ettirme ve tebkid, onları susturma. Keennehu kil da'u ma nesebtu ileykum minet tekzibi. Da'u, bırakın, da'u ma nesebtu, size nispet ettim minet tekzibi, o tekzib, yani siz tekzip ettiniz dedim. Onu hele bırakın ve kulu li, bana deyin. Eyye şeyin kuntum ta'melûnehu fid dünya gayre tekzib. Dünyada ne yapıyordunuz? Tekzipten başka ne yapıyordunuz? Dünyada sizin göreviniz neydi? Niçin dünyayı, dünyaya yaratıl, gönderildiniz? Niçin yaratıldınız? Niye size akıl verildi? Tekzip etmek için mi? Allah! Ve vaka'al kavlu aleyhim. İşte onlara o azap kelimesi onların üzerine vakı olacak. Azap gerçekleşecek. Ne, niçin? Bimazların bay sebebi may mastar bizulmihim. İşte onlar yanlış yaptıkları için. Ha. Ey buhitu. Ha. Vakal kavlu aleyhim, yani mağlup olacaklar. Buhitu, afallayacaklar. Ne söyle? Şaş, şaşacaklar. Felem yekun lehum cevabun. Cevapları olmayacak. Ve kâmet aleyhim hücce. Delil onların aleyhine kaym olacak. Ve hakka aleyhim azab. Azap onların üzerine kesinleşecek, gerçekleşecek bir sebebi zulmihim ve tekzibihim bi ayatillah. Fehum la yantikun, la yetekellem, konuşamayacaklar, konuşmayacaklar. Niye? لِأَنَّهُ لَيْسَ لَهُمْ عُذْرٌ وَلَا حُجَّةٌ. Ha, o dilleri susacak, özü bir mazeretleri, bir delilleri yok, yok. Ve kad şugilu bil azabi an cevab. Bak, neuzubillah. Meşgul edilmişler bil azab an cevab. Ha, azabla artık cevaptan meşgul edilmişler. Yani artık azabdan cevap veremeyecekler. Şe'nel mücrimillezi, aynı o bir mücrim, suçlu, suçlu, kabahatli bir insan durumu, kabahatli bir insan ki ellezî tedfa'ul edille, deliller onu hep iter. Feyulcemu lisan, deliller onu mağlup eder. Feyulcemu lisan, dili kilitlenir. Ve yattaribu cenanehu, kalbi güp güp atar. İşte o mücrim, ne söyle, delilsiz kalır. Ne söyle, dili e, mülcem olur. Yani dili e, kilitlenir. Ve yattaribu cenanehu, kalbi küt küt atar. Yani o mücrim artık hiç kendini kurtaramayacak. Ha.
Elem yarav, biraz daha okuyalım. Enne cealnel leyle liyeskunu fîhî ve nehâre mubsira. Görmüyorlar mı bu ayeti kevniyeleri? Kainatın ayetlerini biz geceyi kıldık, yarattık cealnel leyle. Yarattık bak bilmem. Liyeskunu fî, dinlensinler, dinlensinler, istirahat etsinler diye ve nehâre gündüzü mubsira aydınlık kıldık. Çalışsınlar. He? Cealnel leyle he? Yani muzlimen liyeskunu fî bak. Ve nehâre mubsiren he? Li he? Liyetesarrufi çalışsınlar bak. Yani buna sanatül ihtibak denilir değil mi? Yani bir bir şıktan, birinci şıktan bir şey hasfediliyor, ikinci şıktan yetiniliyor. İkinci şıktan bir şey hasfediliyor, birinci şıktan. Yani elem yarav enne cealnel leyle muzlimen. Karanlık yaptık niye? Liyeskunu fi. Sükunet etsinler. Ha. Ve nehâre mubsira. Ha, gün, bak muzlimen zikretme, mubsiren zikretmesinden muzlimenin zikretmekten yetindi. Ha, gündüzü aydınlık etti ki niyetesarrafu fi, çalışsınlar, çabalasınlar, geçimini temin etsinler diye. Niyeskunu fi. Birinciler niyeskunu fi söyledi, ikinciler niyesarrafu söylemedi. Ha, ikincide mubsiren dedi, birincide muzlimen dedi. Buna sanatül ihtibak e, usulü denilir. Yani ibareyi to- toparlama. E, elem yarav görmez, görmezler mi? Aa, görmüyorlar mı? Kudret Allah, Allah'ın kudreti feyatebiru, ibret alsınlar. He? He. Ennehu Teala cealel leyle muzlime. Bak, geceyi karanlık olarak yarattı. Liyenamu, uyusunlar. Bak karanlıkta ve yesterihu, ta ki dinlensinler min ta'bil hayat, hayatın yorgunluğundan istirahat etsinler. Ve cealen nehara muniren muşrikan. Ha, gündüzü aydınlık yaptı. Yetesarrafu fi, çalışsınlar, dönsünler. Fi talebil maaş ve rızk. Ha, geçimini temin etmek için rızkın. İnne fî zâ, kesinlikle bunda la ayatin, deliller var Allah'ın varlığına, birliğine, kuvvetine, kudretine, li kavmi yu'minun, müminler için. İnne fi taklibil leyli ve nar, işte geceleri gündüzleri çevirmekte, evirmekte. Min nuri ila zulme. Bak gündüz gündüz iken nur, aydınlık iken no, karanlığa çevirmek. Ve min zulmetin, karanlıktan ila nur, nur aydınlığa, la ayatin bahireten, ap açık ayetler ve delaile katiaten, kesin deliller var ala kudretillah. Allah'ın kuvvet kudretine, li kavmin yusaddikun ve yatabir feyatebir, ya tasdik edip ibret alanlar için ha, deliller vardır, ibret vardır. Allah bizi ibret alanlardan ibret alanlardan eylesin, düşünenlerden eylesin. Allah'ın azametini, kudretini bilen ve düşünenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.